Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet.
Günün hadisi: Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın 10'unda arayın.
Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Duası. Allah'ım sen affedicisin, sen cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet.
Günün duası. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni affet. Amin.
Günün duası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin. Sen affetmeyi seversin, beni de affet. Amin.
Günün hadisi: Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Esselamu Aleyküm. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Günün hadisi: Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Selamun Aleyküm. Günün hadisi: Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10'unda arayın.
Günün hadisi: Kadir Gecesi'ni son 10 gününde arayın.
Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son 10'unda arayın.
Günün duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Amin.
Günün duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen affedensin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet.